Sağlık Bakanlığı henüz sessiz. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Bakalım o açıklama gelirse nasıl gelir ama 20 bin doları veren Covid pozitif de olsa Türkiye'ye gelip tedavi olabiliyor mu? Ambulans uçaklarla 5-6 sefer bir hafta içerisinde gerçekleştirilmiş bile. Necdet Bey, size sormak isterim. Yani Avrupa karantina altında, bizim yaşadığımız durum ortada, 65 yaşa sanki biraz üzerine çıkmış gibi bu bütün bedeli onlar ödüyor gibi bir durum var. 22'den sonra mı bu virüs zaten bu kadar bulaşıcı oluyor diye konuşup duruyoruz ama bu haber çarpıcı değil midir? 20 bin doları veren gelecek burada tedavi olacak. Bu bize neyi gösteriyor?
Bu bize aslında sistemin nereye geldiğini gösteriyor. Bu yeni bir iş değil. Türkiye içinde de oluyor. Paran varsa sorun yok.
Ya tabii.
Paran yoksa şu anda işte siz de haberlerde yansıtıyorsunuz. Yani Covid-19 testi olmak için devlet hastanelerinde Covid-19 testi olanların ortak görüşü ne? İnanılmaz kuyruklar, inanılmaz sıralar. Hasta olmayanın bile orada hasta olduğu. Niye? Çünkü para her şeyi belirler hale gelmiş. Demin konuştuk hukukla da ilgili. Yani şimdi hatırlatmak yanlış olmaz sanıyorum.
Doğru.
Ya FETÖ borsası oluştu diye tartışmalar oldu bu ülkede ve bu tartışmalar yalanlanmadı. O yüzden de bu tür bir şey, yani Sözcü açısından bence iyi bir gazetecilik örneği de. Arka planında Katarları görünce normal demesi geliyor insanın.
Değil mi?
Kuşkusuz normal değil ama şimdi Katarların ortak olduğu uçak şirketleri kimle çalışır? Nasıl çalışır? Katar'ın Türkiye'ye yönelik yaklaşımları, Kanal İstanbul dahil olmak üzere yıllardır orta yerde. Bu anlamıyla ya bu insanı şöyle üzüyor gerçekten. Yani bizim ülkemizde geçmişte kamuculuk deyince akla bir takım işler gelirdi. Şimdi devlet bütün kamucu özelliklerini yitirdi, ortadan kalktı. Devlet her şeyi paraya endekslemiş durumda. Paraya endekslerken de gerçekten değerler itiyor. Yalnızca klasik anlamda kamuculuk, halkçılık gibi cumhuriyetin önemli değerleri değil. Zihniyet olarak da çok ciddi bir erozyon yaşanıyor. İnandırıcılık, sahici olmamanın arka planında gerçekten onlar var. Yani kapitalizm öyle bir noktaya taşımış ki kapitalizm koşullarında şimdi böylesine bir şey kapitalizmin kendi kurallarını bile reddeden kurallara dönüşmüş durumda. Tıpkı İslam'da faiz olmaz deyip faizler üzerinden yürümek gibi. Ya sistem kapitalist olduğu sürece onları değiştirmek mümkün değil.
Evet.
Olması gerekeni söyleyeyim. Yani şöyle bir şeyin olması gerekiyor gerçekten. İnsan onu arzuluyor ve istiyor. Ya ülkemizde sağlıkla ilgili bakın, yani bütün Avrupa'da olduğu gibi dünyanın her yerinde Covid-19 pandemi yeniden yükseliyor. Bu ülkede halen sağlık kuruluşları Türk Tabipleri gibi, Birliği gibi, sağlık sendikaları gibi, Devrimci Sağlık Sen gibi kurumlar henüz bu sürecin içine dahil edilmemiş durumda. Bu anlamıyla da bu tür şeylerin yapılması Türkiye'ye haksızlıktır. Türkiye'deki olanakların gerçekten birilerine peşkeş çekilmesi anlamına gelir.
Peki.
Bunun değiştirilmesi için de bence sistem o yüzden önemli. Sistem değişikliğine acilen Türkiye'de ihtiyaç var.
Peki.